Ödemiş Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kaybettiğimiz kadın kardeşlerimizi anmak, kadınların şiddetten uzak, eşit yaşam taleplerini bir kez daha dile getirmek için buradayız. Her sene 8 Mart'ta yaşam hakları elinden alınan, haksızlığa uğrayan, eğitime, eşit işe ve ücrete ulaşamayan, yoksullukla boğuşan kadınlar için sesimizi yükseltirken, bu sene bir de yaşadığı deprem felaketinin üstüne toplumsal cinsiyet eşitsizliği sebebiyle ikincil mağduriyetlere uğrayan kadınların sesini duyurmak istiyoruz. Ülkemizde 6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezde iki büyük deprem meydana gelmiştir. Söz konusu depremler 11 ilde ağır yıkımlara neden olmuştur. Bu depremlerde birçok vatandaşımız hayatını kaybetmiş, her anlamda çok büyük kayıplar yaşanmıştır. Öncelikle yaşanan can kayıpları için başsağlığı ve yaralı vatandaşlarımız için geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yakın zamanda yaşanan depremlerde meydana gelen büyük kayıplar bize bir kere daha deprem gerçeğini hatırlatmış ve hazır olmadığımızı da göstermiştir. Bilim ışığında gerekli önlemler alınmış olsaydı deprem kuşağındaki ülkemizde bu kayıplar yaşanmayacaktı. Ancak bunu bilmek maalesef kayıplarımızı telafi edemeyecek olsa da bundan sonrası için gerekli tedbirleri almamızın zorunluluğunu ortaya koymuştur. Yaşanan kayıplar ve büyük yıkımlar toplumumuzun büyük bir kısmı üzerinde travmaya neden olmuştur. Travmaya maruz kalan kişilerde şok, öfke, çaresizlik, hayal kırıklığı ilk aşamada en çok hissedilen duygulardır. Depremden etkilenen kişilerin şu anda güvende olduklarını bilmeye, fizyolojik ve barınma gibi en temel ihtiyaçlarının karşılanmasına çok ihtiyaçları vardır. Travmaların atlatılabilmesi için bir an önce kişilerin rutinlerine dönebilmesinin sağlanması gerekmektedir. Normalleşme süreci hem travma hem travma sonrası stres tepkileri ile başa çıkmada hem de yaşamda kalma ve devam edebilme açısından çok önemlidir. Deprem gibi kolektif travmalardan herkes payına düşeni alıyor. En çok da çocuklar ve kadınlar payına düşen acının bedelini ödemektedir. Bu aşamada şu soruları sormak istiyoruz. Deprem bölgesinde kayıp olarak bildirilen kaç çocuğumuz vardır? Enkaz altından çıkarıldığı bilindiği halde akıbeti belli olmayan kaç çocuk vardır?
Kadın ve çocukların korunması için afet bölgesinde hangi önlemler alınmıştır? Özel ihtiyaçlı çocuklar için neler yapılmaktadır? Kadın ve çocuklar için alınan koruma kararları etkin bir şekilde afet bölgesinde uygulanabiliyor mu? Deprem bölgelerinde sığınma evlerinde bulunan kadınların akıbeti depremden sonra ne olmuştur? Depremden önce dul olan ya da deprem nedeniyle dul kalan çoluk, çocuklu, çocuksuz kadınların hukuksal ve ekonomik olarak korunması için neler yapılmaktadır? Barınma sorununun çözümü için ailesini kaybetmiş veya ailesinden ayrı kalmak zorunda kalan çocuklarımızın bazı yapılanmalara ait yurtlara yerleştirilmiş olması endişe vericidir. Diğer yandan depremzede kadınların hijyen ve güvenlik sorunları başta olmak üzere halen daha sorunlarının giderilmemiş olmasını üzüntüyle takip etmekteyiz. Kadınlara yönelik şiddetin depremden sonra da devam etmemesi için gerekli önlemler derhal alınmalıdır. Dil, din, ırk, renk, cinsiyet ayırt etmeksizin yıkıma sebep olan deprem felaketinde nefret söylemlerinden ve ayrımcı tutumlardan uzak durulmasına dikkat edilmelidir. Depremi yaşayan herkesin ama en çok kadın ve çocukların korunmaya ihtiyacı olduğunu ve bunun gerekliliğini özellikle belirtmek istiyoruz. Deprem ülkesi olduğumuz gerçeğinin bilincinde olarak hareket etmeliyiz. Bilim ışığında yaşam alanlarımızı yeniden oluşturmalıyız. Alışkanlıklarımızı dönüştürmeliyiz. Ortak akıl ve dayanışma, dürüst bir duruş, bilimsel bakış açısı deprem ülkesinde yaşayan bizler için her açıdan dönüşümü sağlayacaktır. Halk olarak haklarımızı da bilmemiz, haklarımıza sahip çıkmamız gerekmektedir. Bu doğrultuda kamu kurum ve kuruluşları, merkezi ve yerel yönetimler ile sivil toplum kuruluşları üzerine düşen görevleri yerine getirmelidir. Özellikle deprem ülkesi olduğumuz gerçeğiyle hareket edilmelidir. Depreme dayanıklı yerleşim alanlarının oluşturulması, etkin yapı denetimi, analiz raporlarının hazırlanması, deprem vergilerinin doğru kullanımı, krize müdahale ve yönetimden sorumlu olan kurumların doğru ve etkin çalışması ile her an afetlere hazır olması gerekmektedir. Bu konularda kurumların şeffaflığı, denetlenebilir olması ve tüm vatandaşların da bilgi edinme hakkının etkin olarak kullanılmasının önü açılması gerekmektedir. Yaşadığımız yerlerde depreme hazırlık çalışmaları hakkında takipçi ve talepkar olacağız.
Kadınların şiddetten uzak, eşit, insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşayabilmeleri için bir an önce tüm kurum ve kuruluşların dahil olduğu bütüncül bir kadın politikası oluşturulmalıdır. Toplumsal cinsiyet eşitliğine dayanan afet süreci uygulamaları bir an önce uygulamaya konulmalıdır. Her 8 Mart'ta olduğu gibi bu 8 Mart'ta da kadınlar için taleplerimizle buradayız. Diyoruz ki tüm depremzede vatandaşlarımızın, özellikle de kadın ve çocukların mağduriyetlerinin giderilmesi, ikincil mağduriyetlerin yaşanmaması için bir an önce etkin politikalar üretilsin ve uygulamaya konulsun. Kadınlar olarak buradayız. Mücadelemiz ve mücadelemizle haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz.